Bir ayar yapılacak ise, yani işte ürünün adı, işte fiyatı, barkodu değiştirilecek ise anahtarı soldan sağa çevirmemiz gerekiyor ve program menüsüne gelmemiz gerekiyor. Program menüsünde iken menü tuşuna basarak veya menünün yanındaki ok tuşlarıyla ileri geri yapabiliyoruz. İleri geri yaptığımızda ürün programı, ürün adı programı şeklinde gitmektedir. Ürün programında F tuşuna basarak istediğimiz ürüne gelip kayıt tuşuna basarak da ürünün fiyatını değiştirebiliriz. Örneğin bir nolu ürünün fiyatı 22 TL'ymiş. Bunu 33 TL yapacak isek fiyatımızı giriyoruz ve kayıt tuşuna basıyoruz. Şimdi hemen bizi ikinci ürüne attı. Biz buradan devam ederek üçüncü ürün, dördüncü ürün, istediğimiz ürünün fiyatını topluca burada değiştirebiliyoruz. Şimdi fiyat değiştirme işleminden sonra ürün adına geçecek isek K tuşuyla çıkıyoruz burada. K tuşuyla çıktık. Ürün programında program bölümüne geldik. Buradan da ok tuşlarıyla ürün adı programına geldik. Tekrar F tuşuna basarak hangi ürünü değiştirmek istiyoruz? Bir nolu ürün. Enter'a basıyoruz ve kaydediyoruz. Burada elma kayıtlı. Biz bunu şeker yapacaksak klavyeden klavyeye koyduktan sonra hemen önceki ürünü silmek için CL ile tamamını siliyoruz. Şeker yazıyoruz. Ve Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi hemen 2 nolu ürün, tekrar devam edersek 3 nolu ürün, istediğimiz ürünleri topluca burada değiştirebiliriz isimlerini. Buradan çıkmak için ESC tuşuna basmanız yeterlidir. ESC tuşundan sonra tekrar anahtarı normal konumuna çevirerek